Şimdi şurada A K B'nin, yani şunun doğrusal olduğu söylenmiş. Biz doğrusal olduğunu gördüğümüze göre şunun tamamının yüz seksen derece olduğunu söyleyebiliriz. yüz seksen derece olduğunu. Bizden istenen açı da F K C. Şu açı isteniyor. Eşit açılar verilmiş. Onlara, onlara isim verebiliriz. Mesela şöyle diyebiliriz. A A diyebiliriz. Şunlara da B B diyebiliriz. Tamamı yüz seksen derece olacak. Yani şunu yazarız. iki A artı kırk dört artı iki B eşittir yüz seksen. Şimdi kırk dördü yollarız karşıya. Tabi yollamadan istersek ikiye de bölebilirdik. ikiye bölüp sonra da yollayabilirdik. Şimdi karşıya yollayınca iki A artı iki B eşittir yüz seksenden kırk dört çıkarırsak yüz otuz altı. Şimdi ikiye bölersek A artı B eşittir altmış sekiz olacak. Bunu kullanacağız birazdan. Aradığımız açıya tekrar bakalım. F K C'yi arıyoruz. F K C şu açıyı arıyoruz. Burayı. Bizim aradığımız açı şu F K C açısı A artı B artı kırk dört oluyor. A artı B artı kırk dört. Az önce A artı B'yi altmış sekiz bulmuştuk. altmış sekiz yazarız yani. Artı kırk dört. Bu da sekiz ile dördü topluyorum. on iki elde var bir. altı, dört, on, bir de elde on bir. yüz on iki. Sonucumuz. Bakıyorum.